Merhaba, Veli Bar'ın hikayesini anlatmamız için önce Veli Turan'ın kısa bir hikayesini anlatmamız gerekiyor. Veli Turan, 6 aylıkken babasını kaybetmiş, fakir bir aileden gelmekte. O yüzden küçük yaşlardan beri çalışmış. 6 yaşında ayakkabı boyacılığıyla kariyerine başlıyor. Onun dışında türlü işlerde çalışıyor ve 19 yaşında bir karar alıyor kendi kendine. Ben bir daha hiç kimsenin yanında çalışmak istemiyorum diye. Ve mahkeme kararıyla yaşını büyütüp askere gidiyor. Döndükten sonra da İstanbul Gültepe tabii 70'lerin başları, ortaları, sağ sol çatışmaları falan var. Pek mutlu değil oralarda. Ben diyor alacağım çantamı, gezeceğim diyor Türkiye'de çeşitli kasabaları ve en son Bodrum'a geliyor. Bodrum'u çok sevip Bodrum'da kalmaya karar veriyor. Buranın önünden geçerken de bomboş bir alan burası, bir bahçe. Karşıdaki dükkanlar sanayi, demirci ve tornacılardan oluştuğu dönemler, 70'lerin ortaları. Ve 77 yılında Pinabar olarak açıyorlar burayı. Fakat o sırada tabii Bodrum'a gelen herkes buraya geliyorlar. Erol Simaviler, ünlüler, işte Zeki Mürenler, Tanju Okanlar hepsi burada.
Mesela işte herhangi bir işe giriyordum ve 50 yaşında, 45 yaşın üzeri bütün oyuncular neredeyse babamı tanıyorlardı ve babamın aslında sanat camiasında çok meşhur olduğunu fark ettim oyuncu olduktan sonra. Bu çok çok enteresan geldi bana. Özellikle babamı kaybettikten sonra işte hayran olduğum Uğur Yücel vesaire çok sevdiğim oyuncuların gençken aslında babamla çok yakın arkadaş olduğunu öğrendim ve bilmediğim bir sürü de hikaye keşfettim. Bu çok tatlı ve çok gurur vericiydi benim için.
Erol Simavi tabii bir gazeteci, bir iletişimci aynı zamanda. Diyor ki Veli diyor buranın adı Pinabar olmaz. Buranın adı Veli Bar yapmamız lazım. Babam çok mütevazi bir adam olduğu için yapmayalım Erol abi diyor. Yani mümkün değil. Yani bu çok iddialı bir şey benim için. Tamam o zaman diyor kapıdan gelen ilk 10 kişiye soracağız nereye geldiniz diye. Onlar karar versin o zaman. Hadi sen ben karar verme, biz bu konuda anlaşamadık. Tamam diyor babam, mantıklı geliyor. Kapıdan gelen ilk 10 misafire soruyorlar siz nereye geldiniz? 9'u Veli'ye geldik diyorlar. Sadece bir tanesi Pina'ya geldik diyor. Babam böyle ikna olarak buranın adını Veli Bar olarak değiştiriyorlar. Ruhsat no'su 001 buranın. Yani Bodrum'un ilk bar ruhsatlı yeri oluyor. Çok güzel karı koca olarak işletmeye başlamışlar. İlk 6 sene hiçbir personel yokmuş. Hiçbir yardımcı, bulaşıkçı ya da bir şey. Annemle babam, tabii ben doğuyorum 78 yılında. Hatta bırakacakları da kimse olmadığı için ben direkt burada doğmuşum. Hatta 20'li yaşların başından ortalarına kadar bir fiil artık tabii personelli devir. O dönem 8-10 kişi çalışıyoruz.
Bir tane barmen eksik alınıp o seneki kadrolarda ben normal Velibar gömleğini giyip birkaç sezon barın içinde, birkaç sezon serviste, artık nerede gerekiyorsa her müzik hariç, müzisyenlik hariç her aşamasında barın çalıştım.
12-13 yaşından itibaren ben babamdan ne zaman bir şey için para istesem o önce çalışmam gerektiğini bana söyledi. Aslında çok küçüklükten beri abime ve bana bu düşünce aşılandı. O yüzden ben de abim gibi aynı Velibar'ın eski bir personeliyim.
Hep babamla beraber çalıştık. Sonra Veli Turna'nı 2009'da kaybettik. Ondan sonra bilfiil artık burada patron olmak zorunda kaldım hep ama yıllarca, hatta hala birçok zaman ben patronun yerine bakıyorum derim. Çünkü adı Velibar. Yani biz burada patronun yerine bakıyoruz. Velibar'dan bahsederken canlı müzikten bahsetmemek mümkün değil. 40 senedir canlı müzik yapıyoruz ve dükkanın açık olduğu her gün canlı müzik yapıyoruz. Yani buranın en büyük misyonu müzisyenler ve canlı müzik. Çok zor bir şey artık değişen şartlarda. Ama her hafta mesela 35 yerel müzisyene bir katkımız oluyor. Onlar da gelip burada sanatlarını icra ediyorlar. O yüzden hani burası Bodrum kültür sanat hayatında diyeyim artık. Tabii ki ticari bir müesseseyiz. Ama belli bir lokomotiflerinden biridir yani.
Merhaba, ben Ali Subaşıoğlu, Körfez Restoranı'nın 3. kuşak temsilcisi olarak devam etmekteyim. Körfez Restoranı'nın hikayesinde 1927 yılında dedem mübadeleden sonra Bodrum'a gelip Bodrum'un ilk aşçıhanesini açıyor. Daha önce Sünger Teknesi'nde çalışmış, oradaki yemekleri beğenilince restoran açmaya karar vermiş. O zaman ilk aşçıhanesi Bodrum'da dedem tarafından kazandırılıp şu ana kadar devam etmiş. Belediyeye gelen misafirlere o yemek yaparmış. Ankara'dan gelen veya dışarıdan gelen yerli yabancı misafirleri bütün yemekleri, ağırlamaları onun tarafından yapılırmış ve çok beğenilirmiş. O şekilde devam etmiş. Ondan sonra babam ve amcamla birlikte devam ediyorlar. Dedem vefat ettikten sonra amcam ve babam bu işi sürdürüyor. Ben daha sonra aralarına katılıyorum. Üçüncü kuşak olarak onlarla birlikte bu işi öğrendim. Onlardan öğrendiklerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Zamanının ünlüleri ve şu andakiler de dahil olmak üzere birçok misafirimiz olmakta. Onlara en iyi şekilde hizmet etmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Zamanında Zeki Mürenler, Cevat Şakirler hepsi bizim misafirlerimizdi. Şimdi de devam ediyor bu gelenekler, görenekler. Aynı şekilde devam ediyoruz. Dedemizin babamıza öğrettikleri, babamızın bize öğrettikleriyle eski geleneklerde yaptığımız yemeklerimizin bir kısmı devam etmekte ve artı bunun üstüne dünya mutfağından bazı katkılarla biz de ilave ettik. Körfez Restoran Bodrum'un bir yüzüdür. Cumhuriyetimizin 100. yılı gibi biz de 4 sene sonra 100. yılımızı kutlayacağız ve Bodrum'un yüzü olmaya devam edeceğiz. Bununla gururluyuz, mutluyuz.
Neden Bodrum? Bana göre Bodrum gerçekten yani dünyada bulunacak o kadar çok ülke gezdim ki ben yurt dışında en güzel havaya sahip. İklimi, havası hakikaten ne kadar bozmaya çalışsalar da o betonlaşma da olsa bilmem ne de olsa gene de şu anda Türkiye'deki en güzel cennet köşelerden biri. İkincisi Bodrum'un insanını çok sevdim. Çok naif, her türlü değişikliğe adapte olabilen, kolayca adapte olabilen, geleneğini, göreneğini çok rahat paylaşabilen, sizi içine alan insanlarla tanıştık. Ben ömrümün uzadığını düşünüyorum Bodrum'a gelmekle. Tabii aradan bir zaman geçtikten sonra İstanbul'daki arkadaşlar hep bana şunu sordular. Ya sen sıkılmıyor musun? Hani yazın anladık tamam aktivite var, turistler geliyor bilmem ne filan falan, deniz var, şu var. Ama kışın ne yapıyorsun? Hiç sıkılmıyor musun? Benim de onlara verdiğim cevap şu oluyor. Benim sıkılacak vaktim olmuyor. Çünkü hobilerim var. O hobilerle tabii bunlar hepsi tiyatroya intisap etmeden önce, daha doğrusu bu tiyatroyu birlikte kurmadan öncesi. Tiyatroyu kurduktan sonra zaten İstanbul'daki yaşamın çok daha huzurlu, çok daha keyifli şeklini burada yaşamaya başladım. Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrosu diye bir şey yoktu. Ama şimdi biz tiyatrocular böyle tiyatrodan emekli, yani şekil olarak emekli olduğumuz zaman hep kaşınırız. Asla bitmez o tutku, o istek, o heyecan asla bitmez. Benim burada ustam var, abim var. Sezai Altekin. Ona gidiyoruz, o bize geliyor. Ya bir şey yapsak, bir tiyatro yapsak, bilmem kımıl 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 <laughs> böyle kaşına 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 derken Arif Akkaya adı burada. Biz üçümüz toplanıp bir takım hayaller kurmaya başladık. Nasıl yaparız, ne ederiz? İlk oyunumuzu koyduk sahneye. Çok ciddi şey aldık, geri dönüş aldık. Çok beğenildi, çok tutuldu.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Bodrum'da. Ve Bodrum'da bu fakültenin içinde sahne sanatları bölümü var. Yani oyuncu, tiyatrocu yetiştiren bir bölüm var. Gel gör ki Bodrum'da tiyatro yok. Kurulu düzende tiyatro yok. Turneye gelen tiyatrolarda buradan yetişen gençlerin herhangi bir şekilde sadece hoş geldin, beş gittin, gelip oyun seyretmekten öte yapabilecekleri, pratike edebilecekleri, katılabilecekleri hiçbir şey yok. Buranın gerçek yerlisine tiyatroyla ama o yerleşik tiyatroyla tanıştırıp onlara tiyatroyu sevdirmek bu çok kolay oldu. En kolay kısmı bence bu oldu. Bodrum Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nu oluşturduktan sonra zaten en önem verdiğimiz konulardan biri de çocuk oyunları. Ve çocuk oyunlarını çocuklarla değil, ben de çocuk oyununda oynayarak büyük aktörlerin de, yani yaşça büyük aktörlerin de çocuk oyunda oynaması gerektiği gibi bir felsefeyle buna yaklaşıyoruz. Bu da misyonlarımızdan biri. O da gayet güzel gidiyor.
Bodrum'a ilk defa 1972 yılında geldim öğrenciyken, konservatuvarda öğrenciyken geldim. Tabii ki çok beğendik. Vurulduk Bodrum'a. Ondan sonra da yıllar boyunca gelmeye devam ettik. Bodrum bizi neden büyüledi? Doğasıyla, samimiyetiyle, içtenliğiyle, insanların sıcaklığıyla çok etkiledi, çok büyüledi. Tabii üzerine şarkılar yazıldı. Bodrum, Bodrum en önemlisi bence Emre Fel'in yaptığı, Mazhar'ın bestelediği. 85 yılından beri de buradayım. Burada kalıyorum. Dostum Faik Muslu'nun oteli Tamarisk Murat Motel. Her şeye rağmen 2023 yılında bile Bodrum tüm dünyanın aklında olan, gelip yaşamak istediği bir belde. Ünlü sanatçılar, devlet adamları Bodrum'a geliyorlar ve buradan Türkiye'nin kolay kolay yapamadığı Türkiye reklamını yapıyorlar. Bodrum'u artık korumamız lazım. Daha fazla ileri gitmemiz lazım. Doğaya daha sevimli, daha insanca davranmamız lazım. Ama her şeye rağmen Bodrum karizmasıyla yaşamaya devam ediyor.
Şu anda Bodrum'dayız. Bodrum'un Türkbükü mahallesi oluyor. Buraya gelişim bir zorunluluktu. Pandemiden kaçarak geldim. İstanbul'daki herkesin çok beğendiği, sevdiği atölyemi terk ettim. Aslında Bodrum geçmişte 1970'lerden beri tanıdığım bir mekan. Cevat Şakir'in "Hey koca yurt" dediği anlatımıyla Bodrum'u belleğimin bir yanında yerini aldı.
Bodrum 785 bin kilometre karelik Anadolu coğrafyasında mihenk taşlarımızdan biridir. Geçmişiyle, kültürüyle, yaşanmışlıklarıyla. Ve bugün Bodrum bir kültür merkezi anlayışıyla ve büyük bir hızla gelişiyor. Bu beni son derece keyiflendiriyor. Galerilerin, sanat etkinliklerinin, kültürel etkinliklerin adeta İstanbul dışındaki merkezi olma halinde. Öyle ki dünyanın dört bir yanından Akdeniz'e gelen ve Bodrum'u tanımak isteyen bütün dillerin, dinlerin, ırkların insanları bu beldeyi görmek istiyor ve görüyor ve geliyor. Bize ait kültürel değerlerimizi, yaratılarımızı bu insanlarla paylaşmak son derece değerlidir. Her türlü el emeği, göz nuru, yaratılarımızı çoğaltarak sunmamızın çok anlamlı olduğunu biliyorum.
Merhabalar, Bodrum Sağlık Vakfı bahçesinden sesleniyorum. Bodrum Sağlık Vakfı, Yarımada'da özel eğitime ve rehabilitasyona ihtiyaç duyan dezavantajlı bireylerin toplumsal hayata kazandırılma amacına hizmet etmektedir. 27 yıllık bir vakıfız.
Turgut Reis'te vakfımızın hizmeti özel çocuklara, özel bireylere yönelik çalışmalardan oluşuyor. Biz Bodrum ve Yarımada'da özel çocukları araçlarımızda, engelli araçlarımızda evlerinden alıp vakfımıza getiriyoruz. Vakfımızda durumlarına göre çalışmalar yapıyoruz. Bazı öğrencilerimiz müzik dalında, bazı öğrencilerimiz sanatsal çalışmalarda bulunuyor.
Sağlık Vakfımızda 6 fizyoterapistimiz var, 8 özel eğitim alan öğretmenimiz var, bir psikologumuz var, bir dil konuşma terapistimiz ve işitme engelli alanında bir öğretmenimiz var.
Bunun yanı sıra her yıl bu öğrencilerimiz için etkinlik düzenliyoruz.
Bodrum Sağlık Vakfı'nın aynı zamanda yolun diğer tarafında iş ve sanat atölyelerimiz var. Gamze Çarmıklı İş ve Sanat Atölyesi. Bu atölye binamızda seramik, mozaik olsun, tekstil üzerine el becerileri kazandırıyoruz. Bu atölyelerimizde sadece öğrenciler değil, öğrencilerimizin aileleri ve gönüllülerimiz de katkıda bulunuyor. Bazı öğrencilerimiz buradaki hem çalışarak aile ekonomilerine de katkı sunuyorlar. Sağlık Vakfı 9.sunu geçen sene düzenlemişti. Çok özel bir sanat çalıştayı düzenliyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafından üniversitelerden hocalar, akademisyenler ve öğrencileri davet ediyoruz. Burada 4 gün boyunca çok özel ve anlamlı etkinlik yapıyoruz.
Vakfımızı Milli Eğitim Bakanlığı denetliyor. Bu denetlemeler akabinde verdiğimiz hizmet karşılığı bize belirli bir katkı da bulunuyor. Geri kalan katkıyı yaptığımız etkinliklerden sağlıyoruz.
Şunu söyleyebilirim size, Bodrum Sağlık Vakfı gönüllülük de içinde olduğu için Türkiye'ye gerçekten rol model olma niteliğini taşımaktadır. Bodrum Sağlık Vakfı bu sebeple Bodrum'un en anlamlı, en özel sivil toplum projesidir.
Babam rahmetli Mümtaz Göztepe, çok eski turbanlar zamanında yetişmiş turizm duayenlerinden bir tanesi. Onun açtığı yolda ilerleyerek 26 sene Bodrum, Marmaris, İstanbul en son olmak üzere turizm hayatımı tamamladım.
Babamızın turizm hayatına Turban Turizm Bankası'nda başlamasıyla Marmaris'te başlayan serüvenimiz, maceramız Bodrum'da Manastır Otel'le noktalandı ama bizim hayatımızın ve dönüm noktamızın başlangıcı oldu. İyi ki babamız bizi Bodrum'a getirdi. İyi ki babamız var. Turizm camiasının mihenk taşlarındandır babam.
1945 İstanbul doğumlu. Dedem de eski gazeteci yazar, 150'likler ekibinde Tarık Mümtaz Göztepe. Kendisi de İstanbul'da yetişiyor. Tarsus Amerikan Koleji'ni bitirdikten sonra Ankara Siyasal'ı bitiriyor ve orada ilk turizm hayatına başlıyor. Ankara Kent Otel'in ön büro müdürü olarak çalışmaya başlıyor ve ondan sonraki 50 küsür senelik turizm hayatını Türkiye'nin özellikle Ege bölgesindeki Marmaris, Bodrum, Çeşme gibi yerlerde üst düzey profesyonel yönetici olarak tamamlıyor.
Oda kalmadığın zaman Manastır Otel'de Müşterilerini tekneye upgrade ederekten cruise otelciliğini başlatan ilk isimdir. Çünkü oda kalmadığı zaman Manastır Otel'in o zamanlarda Cobra Yacht olaraktan bir teknesi vardı. Ona müşterilerine size upgrade ettik diye, short'ta kalmasınlar diye, açıkta kalmasınlar diye müşterileri tekneye yönlendirerek ve de onlara çok güzel bir sunum hazırlayarak, tekne sunumu hazırlayaraktan mavi yolculukta otelciliği başlatan isimdir. Trabzonspor eski başkanı Sadri Şener'in babamın Çeşme'de ofisinin önünde bir hafta boyunca helikopteriyle gelip ben seni buradan almadan gitmeyeceğim diyerekten Bodrum'a getirmesi. Türkiye'deki en isim hep sensin, enlerin ismi sensin, herkesin söylediği isim sensin. İnsanlara her zaman örnek olan, abi olan, baba olan camianın babasıdır Mümtaz Göztepe.
Merhaba, ben Ender Kasal. 1955 Bodrum doğumluyum. Ben öğretmen kökenli bir müzisyenim. Küçüklüğümden beri Bodrum kültürüne, türkülerine gönül vermiş bir kişiyim. Gerçekten bu konuda Bodrumlu olmaktan gurur duyuyorum. Çünkü Bodrum'da çok yüzlerce müzisyen yetişmiş. Bunlar 46 tane belirlediğimiz türkü yakmışlar. 46 Bodrum türkümüz var kayda geçen. Ve bunlara bağlı olarak da halk oyunlarımız gelişmiş. Bodrum'a özgü Bodrum halk oyunları gelişmiş. Bodrum kültürüne çok sahip çıkan bir ilçedir. Düğünlerde yerli oyun dediğimiz Bodrum oyunları oynanmazsa olmaz. O düğün olmaz. Onun için yerli halk mutlaka Bodrum türkülerini çalan ve söyleyen müzisyen tutar. Ne kadar iyi müzisyen olursa olsun bilmiyorsa o müzisyeni tutmaz. Eski düğünlerimizde bir kadın darbuka çalar ve söylerdi. Yanında kemancı ona eşlik ederdi. Ve sadece eski düğünlerimizde bizim yerli oyun dediğimiz Bodrum oyunlarımız oynanırdı. Daha sonraları elektrik geldikten sonra caz ekipleri dediğimiz bazı kişiler ve enstrümanlar dahil oldu gruplara. Daha sonra diğer yöre türküleri de girmeye ve çalınmaya başladı. Bodrum halk oyunlarımız sadece Bodrum'a özeldir. Burada oynanır ve hareketli bir zeybektir. Çok keyifli bir figürler vardır.
Ben 16-17 yaşlarındayken musikiye düşkündüm çok. O sebeple bağlama çalmaya başlamıştım.
Askere kadar burada Bodrum'da arkadaşlar arasında eğlenirdik. Askerden sonra 1959 yılında Yapı Kredi Bankası'nın Türkiye çapında organize ettiği bir şey vardı, faaliyet vardı. Halk Oyunları Bayramı adı altında. O yıla kadar ikisi yapılmıştı. 1959'da 3. Halk Oyunları yapılacaktı. Bize de davet geldi. Yani Türkiye'nin bütün folklor ekiplerine davetiye gönderilmişti. O yıl bize de geldi. Ve biz burada bizim Milli Eğitim Müdürümüz Osman Nuri Bilgin rahmetlinin nezdinde hanımıyla beraber hazırlık yapıldı. Ekip kuruldu. Halktan rica edildi. Sandıklar açıldı. O temel devrenler, Bodrum'un eski kılık kıyafetleri çıkarıldı. Ve hazırlanıp İstanbul'a gittik. İstanbul'da Açık Hava Tiyatrosu'nda bir ay bütün diğer ekiplerle beraber, Türkiye ekipleriyle beraber bir ay gösteri yaptık. Ve Bodrum türkülerini tanıtmaya uğraştık. Zaten 1959 yılında İstanbul'da o zamanlar Sadi Yaver Ataman vardı. Ona gittik. İstanbul Radyosu'nun Yurttan Sesler Müdürüydü. O sesimizi aldı, notaya çevirdi ve Bodrum türküleri ilk defa Türkiye çapında radyoda dinlenmeye başlandı.
Bu kültürümüzü yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz. BOFAT diye bir dernek kuruldu. Bu tür dernek sayesinde yeni küçük çocuklarımıza da bu Bodrum yöresi oyunlarımızı öğretiyorlar. Amacımız bu kültürümüzü yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak.
Dediler ki biz bir program yapıyoruz. O yıl Ankara Radyo ve Televizyonu'nun programı Öyküleriyle Türküler diye bir program yapıyorlardı. Yani her yörenin tanınmış meşhur türküsünü Seyhan Tütün isminde bir bayan okuyordu. Türkücü. Oraya yöre halkından da kişiler o türkünün hikayesini canlandırıyorlardı. Tabii bizim buraya geldiler. Bizim de burada çökertme türküsü artık tanınmıştı. Onun hikayesini çekmek istediler.
Çökertme türkümüz bir halk kahramanı olan Halil'in bir dramını anlatan türkümüzdür. Burada çökertme sözcüğünün anlamı herkes yanlış bilmektedir. Çökertme Bodrum'da her köyümüzde vardır. Deniz kenarlarında buğdayla başağı birbirinden ayıran harman yerlerine biz çökertme deriz. Her köyde vardır. Bitez'de, Ortakent'te, Yalıkavak'ta, Gündoğan'da her yerde çökertme vardır.
Orada yapımcı Parlar Bey vardı. Parlar yazan sağ sağ. Kulakları çınlasın, öldüyse rahmet eylesin. İlla bana ısrar etti. Siz oynar mısınız Hüseyin Bey dedi. Vallahi dedim yapayım. O ve 45 dakikalık bir çekimle Çökertmeli Halil'i oynadık. Çok da güzel, başarılıydı.
Benim adım Bodrum. Bazen bir fidan, bazense asırlık bir çınarım. Bir kez tanıştık mı ayrılmak zordur. Geri getirir seni rüzgarım. Misafirim olan da kök salan da yüzüm olur. Her yeni çehreyi, getirdiği her rengi, her notayı ben sayarım. Ama onlar belirler kim olduğumu. Yeşilim kadar nefes alır, dalgalarım kadar yükselirler yeri gelince. An an begonvile çalar yüzleri. Tarih derim. Antik çağın Halikarnassus'u, Turgut Reis'in limanı olurum. An olur, Halil Efe'nin yarım kalan aşkını, kadehlerin tınlamasıyla yad eden dostlar sofrası. Beni ben yapan, yarınımı yazansa yine onlar. Mazimiz belki bu izler kadar da olsa sensin. Bu sofrada her zaman yerin hazır.